Hoş geldin. Gel gel şöyle. Gel bakalım. Ee, öncelikle başlıkta okuduğun yazı e, yalan değil, bizzat e, deneyimlediğim bir gerçek. Şimdi sıkıcı olmamak için hiç uzatmadan sana birkaç klişenin aslında gerçek olduğunu söylemek zorundayım. Önce bu klişelerden bahsedeceğim, daha sonra da kendi başarılı deneyimlerimi söyleyeceğim. Bu klişelerin ilki tahmin edeceğin gibi su. Öncelikle bol bol su içeceksin güzel kardeşim. Vücudunu susuz bırakırsan vücut su ihtiyacını karşılamak için cildindeki suya göz koyar. E bu da cildindeki kötü görüntülere sebep olur işte. Bu yüzden su önemli. Diğer bir klişe için hijyen diyebiliriz. Üstüme vazife değil ama sana hijyen için faydalı birkaç şey zırvalayacağım. Mesela yastık yüzünü çok duymuşsundur. Her gün değiştirin falan diyorlar ama bence çok da abartmaya gerek yok. Şahsen ben haftada iki defa değiştirerek deterjan ve sık sık bir şeyler yıkama bakımından gayet ekonomik ve yararlı bir sonuç aldım. Tabii ben hem sabahları uyandığımda hem de akşamları yatmadan önce yüzümü mutlaka yıkar ve peçeteyle kuruturum. İşine yararsa diye bunu da e, diyeyim, yüzümü yıkadığım jelin içeriğinde niasinamid ve salisilik asit var. Şimdi yararlı olduğundan emin olduğumuz bu klişeleri, e, ne çok klişe dedim değil mi? Bu arada klişe kelimesi Fransızca kökenli bir kelimedir. Matbaacılıkta resim kalıbı, kalıplaşmış söz veya düşünce sözcüğünden alıntıdır. Kalıba dökmek fiilinden türetilmiştir. Öyle genel kültür olsun diye diyeyim dedim. Neyse devam ediyorum. Üste saydığım yararlı şeyleri uyguladığını farz ederek kendi yararlı deneyimlerime geçiyorum. Şeker. Bak şimdi. Eğer ki şekeri bırakamayan bir arkadaşımsan bu videoyu kapat ve e, kanalımdaki C beyin gücüyle zayıflama iri videomu izle. Burada tekrar anlatmakla uğraşmayayım şimdi. İzle, sonra gel kaldığın yerden devam et. Şeker diyorduk. Şimdi biliyorsun herkes aynı şeyi zırvalıyor ama kimse asıl lanetten bahsetmiyor. Yani şöyle abi, herkesin dediği tek bir şey var. Yağlı şeyler sivilce yapıyor. Ya tamam, eyvallah da kimse de çıkıp demiyor ki ulan asıl sivilce yapan şey şekerdir diye. İki hafta şekeri kesersen artık sabahları yeni bir sivilceyle uyanmadığını göreceksin. İkinci haftadan sonra ise var olan lekeler ve sivilcelerin hızla azaldığını görüp bana dua edersin artık. Bitmedi. Çok affedersin ama şekeri kesmeden önceki çok yakın zamanda eğer bok gibi beslenen bir insansan, şekeri bıraktım ama neden sivilcelerim geçmedi deme. Neyse. Tamam tamam kızma. Neyse ki yakın geçmişte bok gibi beslenerek bağırsaklarında oluşturduğun toksik kalıntılarını temizleyerek vücudunda hızlı bir değişim yaşamanı sağlayacak bir şey daha anlatacağım. E, chia tohumu. Şimdi muhtemelen zayıf olanlar direkt şunu düşünecektir. Ya ben zaten zayıfım ki chia tohumu içemem abi ben. Evet, chia tohumunun zayıflatma özelliği olduğu doğrudur.
Ancak ben sana her Allah'ın günü deliler gibi chia tohumu iç demiyorum. Bir hafta her sabah aç karnına içeceksin güzel kardeşim. Bir buçuk tatlı kaşığı chia tohumunu iki yüz elli milimlik su bardağı suda on beş dakika bekletip aç karnına içeceksin, bu kadar. Tabii alerjin olmadığına aman dikkat et. Şimdi sen bu chia tohumunu bir hafta boyunca içtiğinde şu olacak: yüzündeki sivilcelerin sebeplerinden biri olan ve bağırsaklarında önceden biriken toksik kalıntılar temizlenecek. Bu sayede cildinin parıl parıl olduğunu da göreceksin. Daha çok detay istiyorsan chia tohumuyla bağırsak duşu nasıl yapılır diye araştır. Sadece bu anlattıklarımı istikrarlı bir şekilde yaparak e, sivilcelerden kurtuldum. Cildiyenin verdiği kremler de çöpe gitti haliyle. Son bir bilgi daha vereceğim. Eğer cildin güzel olsun istiyorsan bağırsaklarına iyi bakmayı ve doğana uygun beslenmeyi sakın aksatma. Bunun için probiyotik yüksek bir öneme sahip. Gün içerisinde üç kaşık da olsa ev yoğurdu yemeyi ihmal etme. Herkesin bünyesi farklı olduğu için etki görme süren değişkenlik gösterebilir. Bu yüzden istikrarlı ol ve her ne olursa olsun pes etme. Ve sakın ola yüzündeki sivilcelerin seni çirkin gösterdiğini düşünme. İnan bana sivilcelerin çıkması çok iyi bir şey. Düşünsene. Vücudun seni bir şeylerin ters gittiği konusunda uyarıyor. Yani bir nevi seninle konuşuyor. Senin de vazifen uyarıları dikkate alıp sorunun kaynağını bulman. Tabii bu süreç içerisinde sakın doğana aykırı davranma. E, tam aksine gerçek doğana yönelirsen birçok sorunu farkında olmadan çözdüğünü görürsün. Unutma, sen eşsiz bir varlıksın. Ha, bu arada bakın bu kanal yeni açıldı. Yakında değerlenir buralar, haberiniz olsun. Şimdiden abone olun derim.